Bu kısmı gördüğünüz gibi içte kalacak. Hem üstte hem de içte kalacak şekilde. Nereye gelecek burası? Tam olarak tırnakla, tırnak dibine diyeyim yani, ama azıcık cilde de gördüğünüz gibi değmiş ki doğru bu. Hafifçe e, üzerine gelebilir tam matriksin olduğu bölgeye. Yavaşça tam tırnak dibine denk gelecek şekilde güzel açıyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Hasta da evde böyle yapıyor. Ee, ve güzelce ne oraya denk geldikten sonra her bir üçünü de ayrı ayrı bağlıyoruz. Fakat burada şöyle bir şey yok yani. E, bu taraf mı doğru yoksa şöylesi mi doğru? Herkesin parmak yapısına ve uzunluğuna göre bu değişebilir. Bir taraf öbüründen birazcık daha uzun çünkü. Mesela bu da doğru. Mühim olan tam tırnak dibinde, etle tırnağın birleştiği köşede hafif cilde gelecek şekilde o bump'ı, e, pütürü, silikon çıkıntıyı hissetmek. Lütfen buyurun. Şimdi öyle güzelce bu şekilde kapalı bir ayakkabıyla en az ne çok sıkı olacak, e, ne çok gevşek olacak. En az bir buçuk saat kalacak şekilde her gün kapalı bir ayakkabıyla ve hareket halindeyken hasta bunu kullanacak. Bu şekilde üstten bastıkça hafifçe ne tırnak yatağına ve tırnak dibindeki doğduğu matrix dediğimiz kısma hafif bir baskı olmasını istiyoruz. O bölgede bir vazodilatasyon olsun diye biraz daha sıkı olabilir belki. Heh, yani çok değil ama rahatsınız değil mi? Evet. Bu şekilde çorabını giyecek, ayakkabısını giyecek. Evet, erkek hastalar her gün bunu açıp kapamıyor. Pıt diye çıkarıp pıt diye tekrar takıyorlar anlaşılan. Evet, bu şekilde. Tam güzelce ne yandan tam doğru yerde olduğunu da e, teyit edebiliriz.